Neyle oluşturur? Düşüncesiyle oluşturur. Kadın kendini suçlu hissediyorsa suçluları oluşturacak. Kadın kendine kızgınsa kızgın insanları oluşturacak. Kadın kendini değersiz hissediyorsa değersiz kadınlar çoğalacak. Allah korusun, iptal. Hepsine tövbe estağfurullah diyorum. Hepsi iptal. Bizlerin bu kayıtlarla ilgili derin çalışmalar yapmamızı gerektiren ilk şey Allah'la olan bağlantımızdır güzel canlar. Allah bize kendimizi sevme demedi. Eşini sevme demedi. Güvenme, inanma demedi. Her, her şeyi yanlış anladık galiba, değil mi güzel canlar? Bütün her şeyi yanlış anladık galiba. Bize birbirinizi sevin dedi, kendinizi sevin dedi. Kendinize inanın, kendinize güvenin dedi, kendinizi destekleyin dedi. Kendi haklarınıza sahip çıkın dedi. Kendinize şefkatli olun dedi. Merhametli olun dedi. İhtiyaçlarınız tabii ki de var. Fakat bu frekanslardan titreşirsek, şimdi paranın frekansı <coughs> seksen hertzken ben otuz frekansında titreşiyorsam ne olur? seksen hertz'e çıkabilmem gerekiyor değil mi? Bunları yapabilmem için dediğim gibi kınamalar, yargılamalar, eleştirmeler, dedikodular, küfürler, hakaretler, söylemler, hayatımda yarattığım cezacılar, büyücüler, şeytanlar, bütün bunlarla yüzleşmem gerekiyor. Bütün bunlardan özgürleşmem gerekiyor. Çünkü hiçbiri Yüce Allah'tan güçlü değil. Ki onun gücü benimle beraber. Ben onunla beraberim. O benimle beraber. Ne kadar güzel değil mi? Teslimiyet. Aramda perde kalmaması. Çektiğim perdeler. Güvenmiyorum. İnanmıyorum. Sevilmiyorum. Değer görmüyorum. Hak etmiyorum. Suçluyum. Kızgınım, öfkeliyim. Perdeleri görüyor musunuz? Affedin. Hem kendinizi, tamam bazılarınız için çok zor anlıyorum. Allah'a teslim edin. Affedin ve özgürleşin. Size hakaret dolu bir erkek geldi belki hayatınıza. Belki bir bayan geldi. Size sadece sevginin var olduğunu gösterebilmek için geldi. Sizin sevgi olduğunuzu size ispat edebilmek için geldi. Sevginin bizleri şifalandıracağını çok çok iyi biliyorum. Ki koşulsuz sevenle beraber olmak ne kadar güzel değil mi? Herkes bir yere kadar seviyor değil mi? Koşullu seviyor. Fakat yaratıcı koşulsuz seviyor. Biz sevgi için dilencilik yapmak zorunda değiliz. Sevginin ta kendisiyiz. Sevmeye ve sevilmeye izin verdiğimiz anda kalbimizin kapısını aşka, sevmeye, sevilmeye, değer görmeye açtığımız anda zaten kilitlerimiz açılmış oluyor. Oyunlar bozulmuş oluyor. Düğümler çözülmüş oluyor. Bu dünyanın Ee, ve insanlığın sevgi frekansından daha fazla titreşmesi için bizim frekansımızı yükseltmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için önce kendi bilinçaltı kayıtlarımızı kırıp o doğru olmayan, şu an bana hizmet eden vardır. Yoktur demiyorum. Mesela öfkem bir şeye hizmet ediyordur. Orada çünkü öfkemle kendimi koruduğumu düşünüyorumdur. Ya da işte biraz eril davranarak, erkeksi davranarak kadınlığımı koruduğumu düşünüyorumdur. E seni koruyan bir Allah var. Korunuyorsun. Bunu bilmek ister misin? Bir dişil olarak. Bunları bilmek, yeniden hatırlamak, içimdeki frekansı tertemiz sevgi frekansına dönüştürmek, sevgiden titreşebilmek ve Yaradan'la bir ve bütün olabilmek. İnsanın yükselişi ancak bu şekilde gerçekleşecek güzel canlar. İnsan kök çakradan ve üç çakradan ibaret değil. O alt bilinç tabii ki de atasal aktarımlar da var orada. Atalarımdan almam gerekenler neler? Dediğim gibi kibarlığını alırım, naifliğini alırım, e, bolluk bereketini alırım, sevgisini alırım, değer vermesini alırım. Tamam mı? Almam gerekenleri alırım. Almamam gerekenler yalan söylüyordu. Ben kendime nerelerde yalan söyledim ki öyle bir hatayla uzun süre bu yalanın içerisinde bu yalana ortaklık ederek bu yolda ilerledim. Ben kendimi nerelerde kandırdım? Ben kendime nerelerde yalan söyledim? Kendimle yüzleşmem gerekiyor değil mi? Atamla şifalanabilmem için de kendime dönmem gerekiyor. Onun o